Ebedir Ala daha gidecek. <laughs> Gelin, çay ver. <laughs> Bu ne için? iyi gelir. Bir şey değil Ben sizi tanıdım Daha önce karşılaşmıştık Mümkünatı yok Ağrıdan gelirken minibüste Hatta şoför sizinle konuştu Sözün doğrudur Eyvallah. Güle güle. Yiğit adamdır şeyimiz. Karın altını bastığı yeri bilir. Aydan kurttan korkmaz. güzel kokuyor. Hoş. Benden güzel? Yok. Gel. He? Dur lan. Şişt kız var lan. Bak <laughs> kız. Şş, kız bir bak <laughs> kız. Bak. bak Bak. bak. festivale Türkiye'de <laughs> senarist ve sanatçılar da katılıyor. Türkiye Macaristan Kültür Birikim Programı uyarınca yarın Ankara'da bir Macar resim ve heykel sergisi açılacak. Zendentre Sanata adlı sergi Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi'nde 20 yıl kadar açık kalacak. Hakkı. Macaristan'ın Budapeşte evet, yakınlarında ya seni. Dendre eserlerinden oluşan sergi. Bir Çok sevdin o aynayı galiba. Sana vermek isterim ama hediye. Açılışak. Hatırası var. Brezilya'nın güneyindeki Paulo eyaletinde tarım taşıyan... Ne oldu Tahsin kardeş? Önemli değil. Gel. Gelir misin? Sizlere de yük oldum, kusura bakmayın. Seni rahat ettiremedik herhal. Senin keyfin başım gözüm üstüne. Sen yakıncanın ağır misafirisin. Acımadı mı? Yok. Kaç aylık Kamilesi Dört beş vardır. Burada canın sıkılmıyor mu? Yok. Kar durdu artık gidersin he Zeynel dayı Tahsin kardeş Ne var derman Kar durdu artık gidebilirim Nürmet kızım bir gün daha bekle Kara kışa yigitlik olmaz Yarın bakarız kar durumları ne vaziyette ona göre yola çıkarız Ne olursa olsun götürün beni Bu hava kar topluyor Yine başlar Beni götürün bu iyiliğinizi hiç unutmam Yoksa burada çıldıracağım Buraların kışına akılsız ermez, bakarsın çık düşer, ayı var, kurt var, fırtına var, durduk yerde bir de elimizdeki candan olmayalım. Bütün sorumluluk bana ait, ne olur, göreve başlamazsam maaş alamam ki, beni götürün. İhtiyarlara haber sal, gelsinler konuşak. Ne edek? Ne diyorsunuz? Bacıyı götürecek miyiz? Götüreceksek nasıl götüreceğiz onu anlatın. Kadın başıyla onca dağın başını yayan yürüyecek değil ya. Ne malum belki mi görür? Bu kere bacı buraların adamı dergin, Hamlar yolda kalır. O halde nasıl edeceğiz? Sırtımıza alacak değiliz ya. Ata katıra bindirsek bu kışta kıyamette at da katır da gitmez. Karda ayakı kırılır. En iyisi kar ile götürmek. Üstüne eşyasıyla kendini oturtırız, iplerle çekilir olur biter. Sen ne diyorsun Şahmuz? Zor iş... ...Bu hava bozacak... ...Bir deneyelim. Hazırlan, gidiyorsun! <laughs> Sağ ol! Çekilin eller! Hiç insan görmediniz!

Ne hadi fazla ekleşmeyin! Hayırlısıyla yola düşün! Kar geliyor ya! Yine de Allah büyüktür! Kusura bakmayın, size yük oldum, sağ olun! Estağfurullah! İnsaniyetlik borcu! Kırk yılın başında köyümüze bir yolun düşmüş! Hoşça kalın! Yolum açık olsun! Şahmuz'un izinden akılmayın! Kurda çağa dikkat edin ha!